Bir organize yapalım abi ya. Böyle karanlık.
Üç yıldır biz bu işi yapıyoruz. İşte saat beşte bazen, bazen de altıda geç kalkarız. Ekmekte dört yüz beş yüz veriyor günde. Hava çok sıcak. Dışarıda otuz derece, orada burası kırk öyle kırk beş oluyor. Sıcak fazladır. Suyu da içeriz, karpuz da yeriz, yani soğuk şeyler her şey de yeriz. Çok zordur valla. Mecbur çalışırız. Bir şey çekiyoruz. Yani.
Dört yıldan beri bu işi yapıyorum. Ee, işimi severek yapıyorum. Ee, üç tandırımız var. Ee, üç tandırın, e, sürekli üç tandırımızı çalıştırıyoruz. Sipariş olduğu zaman, yoğun çalıştığı zaman fazla çıkarıyoruz. Sipariş olmadığı zaman az çıkarıyoruz. Alt, altı kişi çalışıyoruz. Üç tane bayan ekmek vuruyor. Bir bayan ekmek topluyor. Ee, bir de hamurcumuz var. Bir de dışarıda servis yapan var. Toplam işte altı kişi oluyoruz. Tandırda ekmek vurmak yazın farklıdır, kışın farklıdır. Kışın biraz daha rahat oluyor, yazın biraz zordur. Zor olmasının sebebi sıcaktan kaynaklanıyor. Dışarıda mesela şu anda otuz yedi otuz sekiz derece, içeride kırk beş elli derecedir.
E, koşullar zor olduğu için bayanlar bu, tabii bu şekilde zorlanıyor. Biz de bunlara sürekli ara ara e, dinleme veriyoruz. Dinleme esnasında karpuz, soğuk içecekler, çay vesaire bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kışın bir bayan beş yüz ekmek veriyorsa yazın bu otomatikman üç yüz elli dört yüze düşüyor koşullardan dolayı. E, bazen oluyor sipariş oluyor tabii meblağ yüksek olduğu zaman vurmak zorunda vuruyoruz. E biz de tabii biz de yani vurmak, fazla vurmak istemiyoruz ama sipariş olduğundan dolayı biz de zorlanıyoruz. E, cevap vermek istiyoruz müşterilerimize. Yok çekmek istemiyoruz. E, dört yıldır bu işi yapıyoruz. Tandır ekmeğinin özelliği doğal olmasıdır. Odundan olmasıdır. Talep tabii ki var ama herkesin gücü yetmiyor. Normal ekmekle arasında bir T L oynuyor. bir T L demek de bir nüfusta on kişi varsa bunu yirmiye çarparsak yirmi lira yapar. Aylığa vursan altı yüz lira para yapar. O yüzden tabii ki talep var. Ekonomisi biraz daha iyi olan insanlar genelde tandır ekmeği yiyorlar. İl dışına gönderiyoruz. Antalya, Ankara, İstanbul. Yani bazen talep çok oluyor. Buna cevap dahi veremiyoruz.